Test, say, hey, say, hey. Test, say, hey. Test prova bir iki üç, say, hey. Test, cihaz deneme, say, hey.
iki bin yirmi dört tarihli mahalli idareler seçiminde Afyonkarahisar Belediye Başkanı olarak seçilen Burcu Hanım'a öncelikle hayırlı olsun diyoruz. Başkanlığında muvaffakiyetler diliyoruz. Ee, elde olmayan nedenlerden toplantımızı bir, e, bir saat geçmemek üzere e, ertelemiş bulunuyoruz. Mazbata teslim törenimiz e, bir saat içerisinde gerçekleşmiş olacaktır. E, anlayışla karşılayacağınızı temenni ediyoruz. Yok.
Gamze Bektaş iki imza atmamış. Konuşmam var demiş, gitmiş. Ya at imzanı, ondan sonra git. Bu kadar ciddi bir şey. M H P'nin avukatı imza atmamış. Ya ben seçildim. Benim hakkım.
Belediye Başkanı olarak seçilen Sayın e, yeni başkanımız Burcu Hanım'ı da mikrofonlara davet ediyoruz.
Kıymetli hemşerilerim, ben de Afyonkarahisar'la gurur duyuyorum. Öncelikli olarak hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir saatlik bir gecikme oldu ama olsun, biz yetmiş dört yıldır bu anı bekliyorduk. Bir saat bizim için hiçbir şey değil. Mazbata'da yaşanan bir eksiklikten dolayı bir saat gecikmeli olarak törene başladık. Mazbatayı almam için e, gayret gösteren, gerçekten hukukun gereğini yapmaya çalışan seçim hakimimize çok teşekkür ediyorum.
Seçim müdürümüze de önceki dönem görev yapan kıymetli seçim müdürlerimizi örnek almasını, onların tavsiyelerini dinlemesini e, diliyorum. Bu iş çünkü liyakatle yapılmalı, hukuka uygun yapılmalı ve işinizi ciddiye alarak yapılmalı. İşte bu yüzden liyakat diyoruz biz. Liyakatin önemi burada orada ortaya çıkıyor. Önceki dönem seçim müdürlerimize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Şu anki müdür beyin de onları örnek almasını, onların çalışma şekliyle çalışmasını temenni ediyorum. Evet kıymetli hemşerilerim, çok yorulduk, çok mücadele ettik ama sonunda Afyonkarahisar halkı kararını verdi. Ve yetmiş dört yıl sonra Cumhuriyet tarihinde bir Cumhuriyet kadını olarak Afyonkarahisar'ın yönetimini hemşerilerim bana takdim etti. Bunun için minnettarım. Bugünden sonra bütün Afyonkarahisarlı hemşerilerime hizmet etmek için gecemi gündüzüme katarak çalışacağım. Bugün benim için ayrı bir özelliği var. üç Nisan bin dokuz yüz otuz Türk kadınına belediye seçimlerinde seçme ve seçilme hakkı verilişinin yıl dönümü. Tam da bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde bir Türk kadını olarak Afyonkarahisar'ın ilk kadın belediye başkanı olarak mazbatamı alıyorum. Bana bu gururu, bu onuru yaşatan bütün hemşerilerime, herkese sonsuz teşekkürler. Benimle birlikte gece gündüz çalışan, sahada mücadele eden, mahallelerde, semtlerde mücadele eden, dualarında beni eksik etmeyen, destek veren, gönlünde her yerde benimle birlikte kalbi atan bütün hemşerilerime, bütün Afyonkarahisar'a çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bundan sonra Afyonkarahisar'da emin olun her şey çok daha güzel olacak. Hepinize çok teşekkürler diliyorum.
Mazbatayı vermek üzere.
İlçe Seçim Kurulu Başkanımız Sayın Erdem Bey'i sahneye davet ediyoruz.